Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Putin ve Zelenski ile görüştü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün öğle saatlerinde Rusya Devlet Başkanı Putin'le telefonda görüşerek kara harekatı mesajı verdi. Erdoğan, Putin'in ardından Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile de görüştü. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede enerji başta olmak üzere Türkiye-Rusya ilişkileri ele alındı. Tahıl koridoru ve terörle mücadele dahil bölgesel konular değerlendirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede ortak gayretlerle şimdiye kadar on üç milyon tonun üzerinde tahılın ihtiyaç sahiplerine ulaşmasını temin ettiklerini, tahıl koridoru kapsamında farklı gıda ürünlerinin ve tedrici surette başka emtianın da ihtiyacına yönelik çalışmalara başlayabileceklerini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın en kısa zamanda sona erdirilmesinin samimi temennileri olduğunu dile getirdi. P K K, P Y D'nin Suriye'nin kuzeyindeki bölücü terör örgütleri faaliyetlerine ve Türkiye'yi hedef alan terör saldırılarının devam ettiğini işaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin on dokuz yılındaki Soçi mutabakatına uygun şekilde teröristleri ilk planda sınır boyunca en az otuz kilometre derinliğe kadar temizlemenin önem ve öncelik arz ettiğini belirtti. Erdoğan, Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede Rusya-Ukrayna savaşındaki gelişmeler ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede zorlu geçecek kış aylarında Ukrayna halkının insani yardım ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik çalışmaları sürdürdüklerini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ankara'da ağırladıkları Ukraynalı yetim çocukları ve refakatçilerden oluşan bin otuz üç kişilik grupla eşi Emine Erdoğan'ın yakından alakadar olduğunu belirtti. Tahıl koridorunun farklı gıda ürünlerini ve diğer emtiaları kapsayacak şekilde genişletebileceğini dile getiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, Zaporijya Nükleer Enerji Santrali konusunda da çözüme yaklaşımını temenni ettiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin G yirmi zirvesinde açıkladığı barış planının hayata geçirilmesine yönelik çabalara verebilecek katkıları da değerlendirdiklerini ifade etti.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.